Arkadaşlar bakın, sinirim bozuldu. Neden mi? 3 kere şu Bleeding Craft'ta benim yaptığım bir şey var. Onu çekmeye çalıştım. Kaydı durduracağım diye 2 kere kaydı kapattım. Neyse, sinirim bozuldu. YouTube'da gördüğüm bir şey yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Bleeding Craft'ta yani. Ya isteyen şey yapabilir, buna girebilir. Yükleyebilir varsa tabii sizde. YouTube'da gördüğüm bir şey var. O ne yaptım? Bleeding Craft'ta. Lan gel lan şu. Girelim crafting. Arkadaşlar ya en son burada reklam girecekti. Şey yapacaktım. Kaydı tutacaktım. Sonra yanlışlıkla kaydı kapattım. Bak. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu ne anlamına geliyor derseniz böyle bu çimen ve konam şey neydi lan bunlar? Miselyum böyle büyüyünce, böyle toprakları böyle alınca şöyle bir şey çıkıyormuş arkadaşlar, bakın. Böyle bir şey çıkıyor. Lan bak geri kaydı. Arkadaşlar yanlışlıkla kaydı durdurmuşum ya. Ya Rabbim ya Resulullah. Ya neyse bu arkadaşlar. Şurası arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? YouTube'da gördüm. Burası böyle çimen ve miselyum. Miselyum değil mi? Miselyum. Bunlar böyle büyüye büyüyor. Toprakları aynı kendilerine çevirince, yani şu ikisi olunca, yani bu ikisi olunca şöyle ortaya bir şey çıkıyor. Yani yapamıyorum ama bakın arkadaşlar ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Yapamadım da. Görürsünüz olursa. Olmazsa bakarız. Miselyum büyümüş. Bakın arkadaşlar burada benim yaptığım küçük çikolata. Bu benim yaptığım çikolata. Bu benim arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Hamburger oldum az önce. Az önce. Bakın arkadaşlar aynı değil mi? Altına bakın. Evet, çikolatanın altı da aynı. Üstüne bakın. Kahverengi zaten. Şuraya sadece beyazlık koydum diye biraz benzemiyor da. Karakterlerimi göstereyim. Burada çikolata var. Burada yaratık var. Burada benim yaptığım kendi yaratık. Ay yaratık diyorum. Civciv var. Yani civciv diyorum. Burada benim yaptığım kendi. Ah, sen bana sabır ver yarabbim. Bak kaydı kapatmayacağım. Tamam. Bakın bir daha söylüyorum başta. Silin. Bu çikolata. Bu yaratık. Gördüğünüz gibi. Ağzına bakıyor. Kaymış. Bir de ağzınıza baksana şunu. Neyse. Bu da benim yaptığım kendi karakterim. Bu hamburger. Bu da bilmiyorum da en son yanlışlıkla Po demiştim kayıt kapalı için. Her neyse. Gördüğünüz gibi böyle. Evet.
Evet, şimdi şeyimize bakalım biz. Miselyum büyümüş. Çimen 3 olmuş. Çimen 3 olmuş. Çimen 3 olmuş. Büyümesi lazım. Ben neden böyle yapmıyorum ki? <laughs> Çok komik. Aa, üstünde gidelim hadi. Ya. Öldük. Arkadaşlar. Lan slime. Bak slime, seni de böyle yaparım ha. Slime. Slime, seni de böyle yapayım mı slime? Neyse dağıtmayalım ya. Sinirimi bozuyor. Dağılınca. Tavuk. Tavuk. Tavuk bana bak. Bana bak. Bana bak. Lan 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 iki tane canım var adam ala. <gasps> 4 olmuş. Allah belanı versin senin ya. Aslında bunun kendisi büyümesi lazım da. Ben büyütüyorum. Üf. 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 Duralım şöyle. Neyin? Evet arkadaşlar. Değil.
Ya ne güzel oturuyorlar. Biz de mi gitsek istiyorum?
Ay.
Disko bence yataklarımıza gidelim artık.
Büyümüyor ki.
Sen de gidip konuş.
Bekleyin arkadaşlar. O büyür belki de. Anlarsınız.
Onun gözü sende senin için. Bir tatilde
Bu ne lan? Kirli bardak. Ben bardak koymuşum.
Selçuk da benden hoşlanıyor mu yani?
<clears throat> Bardağımızı koyduk.
Ne diyeceğim ki
Gevreğimizi koyuyoruz.
Ama aklına heyecanlı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu da benim olsun zaten. Bu dibi de benim olsun. Ablamın olmasın. Sana süt koyacağız. Süt kaldı. Süt kaldı. Sütün de zaten dibi kalmış az bir şey. Az bir şey bakın. Çok bir şey değil. Süt burada dursun arkadaşlar. Terlemekten üstüm tuz olmuş.
Tamam, iyidir senden.
Kaşık yok.
Çok iyi geçti. Bayağı
Ben şununla daha rahat yiyorum ya.
Sohbet ettik ki sabaha kadar sürebilirdi.
Ya da yemiyorum.
Çünkü sohbet Akımı nereden biliyorsun?
Şunu alalım.
Çıkacakmış sandı. O yüzden erken ayrılmak zorunda kaldım bu sefer.
Evet. Evet. Geldim geldim. Büyümüş mü?
Nasıl geçti?
Büyümüş mü?
Olağanüstü.
Bak büyümemiş.
Zaten daha önceden tanışıyoruz. O yüzden
O zaman ne yapalım? Bir şey yapmamız lazım. O büyüyene kadar.
ama şöyle bir problem.
Gevreğimizden.
Her sabah spor yapıyormuş. Biraz yorgun gözüküyordu. Ben ona dedim ki git dinlen. Yani isteseydim daha uzardı. Ne güzel.
Ne yapalım?
Evet. Allah mesut etsin. Amin canım. Size de tez zamanda bir yastıkta inşallah. Amin inşallah. Amin.
Yani büyüsün zaten. Ben biraz şunun yanında durayım yoksa vallahi sinir olacağım. Videoyu izlerken, hızlandırırken. Çünkü bir türlü oraya gitmiyorum diye. Geri geldik. Büyümüyor aga. Cidden büyümüyor.
Sabahları güneşi selamlarım diyorsun.
Aa,
Olmuyor.
sen de mi buradaydın? Sabah meditasyonu kutsalımdı. Ya saçmalıyorsun artık. <laughs> Bugün ne yapıyorsun? Yukarı mı aşağı mı?
Benimle gelmek ister misin?
Aa, yok gelmeyeyim. Şimdi düğün öncesi bir sakatlık çıkmasın.
Ama tekneden de korkuyordum. Bak sonra çok eğlendim.
Ya evet ama yüksekten daha çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Ben yanındayım. <laughs> Hadi gel.
Bu nazik teklifin için çok teşekkür ederim ama maalesef geliyorum.
Evet, ne yapsak? Salak salak yerlerde gezeceğim.
Burada da beni takip ediyorsun bastı herhalde.
Merak ediyor musun acaba?
Sen her karşılaştığın insanın seni takip ettiğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Evet doktor bey. Peki söyleyin bakalım.
Ara sıra gevrek yiyorum. O yüzden.
Paranoya mı yoksa fazla zeka?
Yok abi, ben büyüteceğim. Bunlar büyümüyor.
Bence biraz kibir. Biraz gurur.
Ben büyüteceğim aga, bunlar büyümüyor ki.
Gerçekten harikasınız.
Tamam.
Ayaküstü analiz bu kadar iyi.
Aa bak büyümüş bu şimdi de bak büyütürken aa şimdi büyümüş. Hızlandırmak gerek.
Ne yapacağız?
Şöyle şöyle. Lan oraya değil. Şurada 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 şurada. Okay.
Yani hep gaz, hep gaz.
Okay okay.
Yapıyoruz.
Gevreği az koyduk ya. Gevreği az koyduk.
Yeter. Hepsi aktı ya.
<clears throat>
Bayağı bir şey varmış ama
Biraz fazla koydum.
şahane. Sen hep böyle
Annem de ara sıra uyarı veriyor.
sakin.
Şöyle yarısını alalım.
Her şeyi yapabilecekmiş gibi hissediyorum. Bana da öğretir misin?
Kaşık biraz uzun sürebilir. O yüzden kaydı durduracağım. Uzun süreden sonra geldim.
Ay Canika bir dakika ya. Sakin sakin. Gel şu içeride bir oturalım. Sonra karar verelim ne yapacağımıza. Hadi gel. Aç bir dur Allah aşkına dur ya. Zaten senin yüzünden oldu.
Video var mı ya?
Ne münasebet? Ne münasebet?
Büyüyen yok. Bir dakika. Büyümüş mü? Büyümüş. Büyümüş. Yarısı, yarısı bir yarısı benle.
Allah, evde terletmeyecek hiçbir yer yok. Ne yapabilirim?
<coughs> Garip sesler geliyor. Ahem. Am. Am. Ne? Ne yani? Dur şöyle dursun bir. 15 dakikaya geçmemesi lazım. Ben bu videonun devamını çekerim arkadaşlar. Lan. Temizleyip dur şunun içine. Oh.
Ben geçen bunu mal gibi köri sandım. Öbür beyaz asıl köriymiş. Kaç sandım?
Lan. <clears throat> Ya dur.
Hayır.
Allah Allah, hala konuşuyor ya. Bir tane öyle var arkadaşlar.
Benden bu kadar arkadaşlar. Son kez çikolatalarımızı gösterelim. İnşallah Allah izin verirse, canım isterse videonun devamını getirebilirim arkadaşlar. Haydi görüşürüz, bay bay. Lan koyun. Lan bıraksana çimeni bir. <gasps> Olmadı amına.